Değerli manşet izleyicileri, bugün Edremit'te Kuyumcular Çarşısı'nda eski bardak pazarı tabir edilen yerde Uzun Kuyumculuk'ta Yavuz Bey ile birlikteyiz. Bir tanıtım programı gerçekleştireceğiz. Yavuz Bey takriben otuz beş yıldır kuyum sektörünün içinde, on beş yıldır da Edremit'te hizmet vermekte. Yavuz Bey, nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz, teşekkür ederiz. Yavuz Bey, meslek kariyerimize ilk olarak nerede başladık? Bize bir anlatır mısınız?
Tabii ki. İstanbul Kapalı Çarşı'da on iki yaşında sektöre girdik.
Özür dilerim, tam yeri ve on iki yaş.
Evet. Yani baba mesleği olduğu için mecbur biz de babamızın mesleğini sürdürelim dedik. otuz beş yıldır da bu sektörün içindeyim.
Evet.
E, bu otuz beş yılın on beş yılını Edremit'te tamircilik yaptık.
İcra ediyoruz.
Tabii e, atölye yaptık, teknolojiyi getirdik, tanıştırdık Edremit'e. Sonra mağazacılık işine soyunduk. Burada da devam ediyoruz şu an.
Edremit'i sevdik ve Edremit'te kaldık.
Vallahi sevmesek kalmazdık. İstanbul'un engamesinden sonra burası bize cennet geldi. Ee, biz de kalalım dedik. Kaldıktan sonra da işte tekrar kuyum sektörüne devam ettik burada.
Evet, şöyle ilerleyelim Yavuz Bey. Altın fiyatlarının geleceğini nasıl görmektesiniz?
Ya altın fiyatları e, şu an sıkıştırılıyor, durdurulmaya çalışıyor ama e, fiyatlar gidecek. Yani yatırım yapmak isteyen varsa alsınlar.
Evet.
Yani yıl sonu iki bin iki bin üç yüz bandında düşünülüyor fiyatlar. Yani yatırım, en güzel yatırım altındır bence yani. Alsınlar diyorum ben.
Yavuz Bey diyor ki, bugünlerde biraz dalgalanıyor altın fiyatları ama tam altını, altına yatırım zamanı, ileride artma ihtimalini görüyorum diyor. Artış olacak diyor. Doğru mudur?
Evet, evet. Yani alınmış alınmıştır. Altın hiçbir zaman değer kaybetmeyen bir Nesnedir yani. Tavsiyem altın alınsın diyorum.
Altın elbette önemli bir yatırım. Yavuz Bey, son olarak ilave etmek istediğiniz bir şeyler var mıdır?
Vallahi inşallah e, Edremit'imizi biraz daha güzelleştirilmesini istiyoruz.
Evet.
E, nasip olursa il olma şeyinde yolunda ilerliyoruz ama inşallah il olursa e, daha da iyi şeyler olacak diye düşünüyoruz Edremit'imiz için. Edremit bir cennet.
Evet.
Değerini bilelim buranın.
Evet. Peki, teşekkür ediyoruz. Hayırlı, bereketli işler diliyoruz size.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diyorum size. İyi çalışmalar.
Edremit'te eski bardak pazarının bulunduğu Sarraflar İçi Çarşısı'nda uzun kuyumculuktaki tanıtım programımızı tamamlamış bulunuyoruz. Yeni bir tanıtım bölümünde tekrar sizlerle birlikte olmak üzere. Hoşça kalınız.